İlacı aldı ya.
Sandık motor almış adam.
Evet, teknemiz geldi. MARİNBOAT e, Uzunoğlu kırk beş. Hanemize hayırlı olsun. Şöyle. Uzunoğlu kırk beş. Hanemize hayırlı olsun. Şöyle.
Alo.
Ya bunu şey yapmamışlar ya. Hani bunu Abi vallahi olmadı bu ya. Bu var.
Gel.
Çok çeviriyorsun ya.
Hayır. Yok.
Şimdi abi bu yağmur kupaları var. Bunları seyirdeyken mutlaka buraya takıyorsun, yoksa böyle su gelir.
Aynen.
Bir kişi daha alıp yanına denersen daha güzel bir şey yaparsın yani.
İki kişi değil mi?
Şu yirmi beşe otuza dayandığı bile oluyor. Güzel, rüzgarsız bir havada.
Allah Allah, otuz.
Tabii. Dayanıyor.
Ama de, dedim ben ama ya.
Yaptığım var. Ben yaptım. Tek çıkıyorum mesela. otuza dayanıyor.
Üf.
Bu akünü gösteren voltaj metren sekize yaklaşınca sıkıntı var demektir.
Tamam. Tamam.
Aküye çöküyor ya da şarj etmiyor. Bu motorun saati. Rodaj saati abi.
Evet.
yirmiye gelmeden on sekiz veya on dokuzda on sekiz veya on dokuzda Mercury yetkili servisini arıyorsun. Benim yirmi saat rodaj vaktim geldi diyorsun.
Evet, iyi.
Sana bir randevu verecekler. Sonra gelecekler. Hem motorun hem de motorun kuyruk yağını değiştirecekler abi.
Tamam.
İkisini aynı anda değiştirecekler. Sonra sana bir kağıt verecekler. Diyecekler ki atıyorum yetmiş saat sonra bizi tekrardan ara. Yeniden bir bakım yapılacak. Bu bakımlar böyle biraz devam edecek.
Evet. Evet.
Bu motorun trimini gösteriyor. Şuradan trimini ayarlarsan.
Ha, trimi.
Bak kaldırdığında up yapıyor. Yukarı doğru çıkıyor ibre.
Evet.
Bak up diye yukarı doğru çıkıyor. İndiğinde de aşağı doğru iniyor.
Bunun normalde trimi nerede durması gerekiyor? Şu ortada mı durması gerekiyor yani?
Aşağı, aşağıda olacak abi. Yani ortada olacak diye bir şey yok. Limana girerken ha?
Ben de aşağıda biliyorum ya. Ben de aşağıda biliyorum.
A- aşağıda abi, aşağıda.
Ta şey. Ben aşağıda.
Ama yo yo limanda limanda mesela.
Limana girdin, baktın sığ, o zaman kaldır.
Aynen.
Ha, onu diyor.
Pervane değecek yani kuma, o zaman kaldırırız.
Ya.
Problem yok. Yalnız kaldırırken de pervaneyi tamamen sudan kesmek yok. Motor çalışıyorken. Su almazsa eğer makineyi yakarsın.
Tabii. Evet. Olması gerekiyor.
Su devir daim yapacak. Bu da devir saatin abi. Bizim firma olarak önerimiz ilk yirmi saat üç dört bin devirin arasında kullanmak. Hani şu an benim yaptığım gibi böyle arada bir keyif yapabilirsin. Ondan yana sıkıntı yok ama standartı hem yakıt ekonomisi hem de motorun sağlığı açısından üç dört bin devir senin için ideal. Hani üç bin beş yüz, üç bin iki yüz o
Güzel açılsın diye değil mi?
Anladım.
senin, ha, tabii rodaj.
Evet.
Bunu gösterdim. Bu motor aşağı yukarı.
Evet.
Şu ara gazındır abi. Çok fazla bir işi yok. İşte herhangi bir ha, sıkıntı geldiğinde bunlar motorun ayarlarını yapıyor kendisi.
En sevdiğim.
Ha.
Şimdi istop ettin, çıkarttın. Bu anahtarı buradan alacaksın.
Evet.
Şurada bunu çıkarttığın zaman abi jet ski'lerdeki bir sistem var. Emniyet için.
Hı. Düştüğü anda.
Şurada bir tane aynen. Şurada bir tane dil var. Bak parmağını sok abi, gör. Gördün mü?
Evet, gördüm.
Bunu onun arasına sıkıştırıyorsun. Parmağınla hafif yukarı atıyorsun. Tık diye ses gelecek zaten. Oraya yerleştirdikten sonra takıyorsun. Bunu bastırarak abi. Bastır, çevirdin.
Çevir.
Ses geldi. Bastır. Bak şimdi.
Bastı çalıştı.
Bunu çekeceğim.
Sıfır çek.
Sıfır çek.
Sistemi bu abi. Taktın. Aldın yere, bastın, bastın.
Sistemi bu. Elektrik aksamına gelince. Şimdi burada bizim koyduğumuz tuş panellerinin isimleri var. Elektrikle olan her şey abi buradan çalışıyor. Bunları açmazsan hiçbir şey çalışmaz.
Evet.
Korna.
Tamam.
Birincisi korna. Bunlar İngilizce, bir Türkçesi yok. Eğer bulursan sen kendin yapıştırırsın. Birincisi korna, horn. İkincisi bayrak direğin, iskele sancakların akşam yanması gereken fog lights diye geçiyor.
Tamam.
Üçüncüsü iç aydınlatmanın, bir tane orada bir tane burada yerde.
Hmm.
Spotlight.
Bu spot olduğu için onu biliriz. <laughs>
Bu dördüncüsü radyo. Radyoyu abi şuradan oraya bastıktan sonra açıyorsun. En yukarıda şurada power tuşu var. Bastıktan sonra ses geliyor. Bunlarda Bluetooth var, U S B girişi var. İstediğin gibi bağlantı yapabilirsin.
İsmet amca ne, neredeydin sen ya? <laughs>
Tuşa basınca da radyo kapanıyor abi.
Hemen tur.
Tamam. O da radyo belli.
Radyoyu yapıştırdım. Bu duyduğun hidrofor. Su tankına su doldurduktan sonra bunu çalıştırdıktan sonra musluktan ve duşundan su gelecek abi.
Su geliyor, evet.
Onu da kapatıyorum. Onları da göstereceğim ben sana. Water pump. Duyuyor musun sesi abi?
Evet.
O tam motorun altında omurganın üstünde bir tane sintine pompam var.
Tamam.
Kendisi otomatiktir. İçinde şamandıra var. Su geldiği takdirde kendisi zaten otomatik olarak basıyor.
Bu, bunu çalıştırmayı açıkladım.
Bu manuel olarak.
Manuel.
Buna hiç dokunma, hiç dokunma.
Kendin istersen ha.
Ha, tekneyi yıkadın. İçeri çok su gitti. Birazcık da böyle su kaldı. Ben bunu da istemiyorum diyorsun.
Ha.
Elini de açarsın, onu da atar.
Anladım.
Onu da yapıştırıyorum. Bilge Pump bir. Şu da şu içeride.
İçerinin aydınlatması mı?
İçeride aydınlatma var. Şurada açını gösterebilirim. Şurada bak yandan da zaten kendisi de açılıp kapanıyor.
Tamam tamam. He, buradan da düğmesi var, evet.
Buradan da düğmesi var.
Tamam.
Onu da yapıştırayım aksesuar diye. Bir tane tuşum boşta abi. Ona herhangi bir şey bağlanmadı. Elektrikle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şurada U S B girişlerim var. Telefonu şarj etmek için.
Hmm.
Çakmaklığım var.
Tamam.
İstersen çakmaklık takarsın. İstersen arabadaki gibi şeyi takıp yine U S B'ye çevirebilirsin.
U S B'de.
Nasıl istersen.
Ha, o U S B sadece şarj için değil mi?
Evet, şarj için abi.
Bu şeyin herhalde. Bu da arka şeylerin mi?
Aynen. Bu radyonun kumandası.
Tamam.
Kumandayla da kullanabilirsin. Bunu da sen de yarın öbür gün bir şey olduğunda takıp şunu alıyorsun abi.
Bu buradan açılıyor. Bu şekilde.
Tamam.
Buradan suyu taşana kadar doldur abi. Hidroforum burada. Bu doksan altı akü, aküyü ben değiştirdim. Su tankı da şurada hemen altta. Suyu basınca abi o tank doluyor. Ondan sonra şurada duş başlığım var. Kablosu biraz dolanmış olabilir.
Tamam.
Arkadaşlar yaparken biraz aceleci davranıyorlar.
Tamam.
Kabloyu düzelttikten sonra bunun kablo şeyi hortumu beş metre, yani şeye kadar gelir yani rahat rahat. Böyle kapatıyorsun bunu. Şurada portatif masa. Şunun şu altlarında bak şurada mandalları var abi. Mandalları kapattın mı kendisi kapanıyor. Bu tarafta da yine benzin depom var. Kendine yedek bir depo yapabilirsin. Yani denizcilikte kuraldır.
Evet.
Her şeyin iki tanesi olacak, yedi olacak diye.
Aynen.
Havuz her zaman su olacak orada abi. Sen üstünde olduğun sürece.
Aynen.
Hem motorun suyu gelir hem ağırlıktan su gelir ama o su oradaki kanaldan çıkıyor gidiyor. Lavaboyu dediğim gibi hidroforu çalıştırdıktan sonra çalıştırabilirsiniz ancak o zaman su basar. Şurada bir dolabınız var. İçeride tavanı, tencerenin her şeyini koyabilirsin. Herhangi bir su girişi olmaz, çıkışı da olmaz.
Dur açtım.
Aç abi kapağı.
Aynen. Güzel ya.
Oraya ben tüp koyanını da gördüm. Tencere tavanını gördüm. Yağ tenekesi koyuyor.
Konur canım, ne olacak abi, her şey konur yani olacak.
Her şey konur.
Sonuçta saklama yeri.
Aç abi. Kaldır. Bu kapağı kapatırken ya da açarken o cama biraz dikkat edin. Sert vurunca camı kırabilir.
Ha.
Şu <laughs> portatif aygazın abi.
Evet.
Senin varmış. Dört tane usturmaçan burada. Dört tane can yeleğim burada. Bir de kafa branda. Kafa brandını sadece kışın ya karaya çektiğinde ya da limanda artık kullanmadığında, yani güneşli havalarda kullanırsan bu yanıyor abi. Güneşli havalarda bunu kullanmak yok.
Ha.
Yağmurlu, karlı ve çamurlu havalarda kullanılacak. Yani tekneyi tamamen korumak amaçlı.
Anladım. Ya zaten onun üzerine biz normal güneşlik yaptık.
Bu aynen. Döşeme takımı bunlar. Şu aşağıları da böyle kapaklarla yaptık biz. İstediğin gibi malzeme koyabilirsin. Yanda da var. Şu iki yanda da şöyle kapaklar var.
Kapaklar var, evet. Ha.
Onları açıp istediğin gibi içlerini doldurabilirsin.
Tamam.
Biraz yapboz gibidir ama zamanla alışıyorsun abi. Ön tarafta bir tane kapak var.
Evet.
Çapa dolabı kapağımız bizim. Ee, aynı zamanda yandan deliktir o. İçine su girdiği takdirde kendisi tahliye ediyor.
Kendi atar, evet.
Krom kapağı var.
Ateş.
Sen şimdi limanda tutmayacaksın tekneyi.
Yok, tutmayacağım.
Romorka çektikten sonra abi benim tavsiyem, biz çünkü söylüyoruz bunu. Eve gitmeden önce benzinliğe git.
Ha, anladım.
Yıka.
Tamam tamam.
Tikler özellikle deniz suyundan aşırı çok etkileniyor.
Evet.
Çabuk çürür. Yani bir söz vardır. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Daha olur, evet.
Çek abi. iki lira atıyorsun jeton.
Onu Çağdaş'tan öğrendik canım.
<laughs> Sen de mi Çağdaş? <laughs>
Abi şu aslında bir
Şimdi Çağdaş, Çağdaş bizi, he, Çağdaş'ını bıraktık artık yani.
Şimdi Çağdaş'ın yeni teknesini de ben götürdüm.
Hani bıraktık derken bizden ayrıldı. Yani o şeyci oldu.
O tabii.
Sambacı oldu.
İnşallah ileriki dönemlerde
şu
<laughs> İnşallah.
sana da bir tane...
benzin mi? Şu.
Yok abi, su.
Benzin gibi bir
Su, su.
Su abi. Mavi su.
Benzin orada deposu işte kattı ya.
şu işte.
Benzin kırmızı olur.
Bizde öyle. Teknede tersten.
Oradan su dolduruyorsun.
Şimdi şey var. Ara sıra takip ediyoruz. O su.
Yine son kez bir fotoğrafını çekeyim mi abi?
Nasıl gördün bunu?